TEİAŞ, Türkiye Elektrik İletim AŞ olarak 2018 yılından itibaren Genel Müdürlüğümüz tarafından enerji iletim hatlarında ikaz küresi çalışmaları helikopterli canlı bakım ekiplerimiz tarafından yürütülmektedir. 2018 yılında başlayan bu çalışma bölgemizde ilk kez yürütülmeye başlanmıştır. Şu anda yapılan çalışmada helikopterli canlı bakım ekipleri vasıtasıyla enerji iletim hatlarının bulunduğu güzergahta hava araçlarının, uçak, helikopter gibi hava araçlarının bulunduğu güzergahta uçuş rotasında olan araçlara uyarı ve ikaz anlamında görev yapacak, gece ve gündüz çalışabilen güneş enerjili ışıklı ikaz küresi montajı çalışmalarının yapılmasıdır. Genel Müdürlüğümüz tarafından tüm bölge müdürlüklerinde daha önce bu çalışmalar yapılıyordu 2006 yılından itibaren. Fakat daha sonra yurt dışında ve yurt içinde eğitim aldırdığı elemanlar vasıtasıyla enterkonnekte sistemde herhangi bir enerji kesintisi olmadan, arz güvenliğini sıkıntıya sokacak bir çalışmaya sebebiyet vermeden direktmen canlı canlı, şöyle bir örnek verirsek şu anki yapılan çalışma 170 bin volt enerji altında ekiplerimiz helikopter üzerinde çalışmalarını yaparak ışıklı ikaz küresi montajı çalışmalarını yapmaktadırlar. Biz Türkiye'de son yıllarla Avrupa ile entegre olmuş bir şekilde çalışıyoruz. Daha öncesinde Almanya'da, İtalya'da, Kanada'da bu ekipler çalışmalarını yapıyorlardı. Son yıllarda ülkemizde bu çalışmalara başlamış durumdadır. Ve de daha önce bu işlemler ekiplerimiz vasıtasıyla zaten yapılıyordu. Fakat enerji kesiliyordu. Yoğun bir iş gücü harcanıyordu. İş güvenliği zafiyetleri oluşabiliyordu. Fakat şu an itibariyle bu çalışmalar yapılırken 6331 sayılı iş güvenliği mevzuatlarına da uygun şekilde tüm iş güvenliği tedbirleri alınarak görüldüğü üzere direktmen helikopterli canlı bakım ekipleri tarafından yapılmaktadır. Bu ekiplerimiz özel ekiplerdir. Eğitimlerini yurt dışında almış, yurt içinde almış 8 kişilik özel ekiplerimiz tamamen milli imkanlarla kendi elemanlarımız tarafından bir yapılma olması da bu işin özelliğini ortaya